Bu dün böyleydi, bugün de böyle, yarın da böyle olacaktır. Bizi terörle korkutmayı amaçlayanlar bilsinler ki ülkemizi bu alçaklara, kahpelere bırakmayacağız. Çünkü bizler her türlü meselenin üstesinden gelecek dirayete ve cesarete sahibiz. Bu saldırılar terörle mücadeledeki kararlılığımızı asla düşürmeyecektir. Türk milleti huzuruna kasteden bu caniler karşısında her zaman tek yürek olmuştur. Askerine ve polisine olan güveni her zaman tamdır. Devletinin her zaman yanındadır. Bu dayanışma geçmişte olduğu gibi bugün de devletimizi ayakta tutacak, vatanımızı terör belasından kurtaracaktır. Yeter ki inancımızı ve kardeşliğimizi muhafaza edelim. Rabbim vatanını seven her ferdin kuvvetini ve sabrını artırsın. Birliğimizi daim kılsın. Saygılarımızla.
Sayın Valim, Sayın Bölge Komutanım, Sayın Belediye Başkanım, Belediye Başkanlarım, Sayın İl Başkanlarım, Sayın S T K temsilcileri ve il başkanlarımız, kendilerini kürsüye davet ediyoruz selamlama yapmak üzere, bugünün anlamını ifade edecek fotoğraf vermek üzere.
Birkaç tane olsun.
Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları ve tüm şehitlerimiz için bir dakikalık saygı duruşuna akabinde İstiklal Marşı'nı okumaya davet ediyorum. Sayın Giresunlular, Sayın Valimiz, Komutanımız, belediye başkanlarımız, ilimizin yöneticileri sizleri selamlıyor. Programımız burada son buluyor. Saygılarımızla.